Selam arkadaşlar, yepyeni bir tarifle, ıspanaklı börek tarifiyle sizlerleyim. Gerekli olan malzemeler: 5 adet hazır yufka, 1,5 su bardağı süt, 1 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, üzeri için 1 adet maden suyu. Ispanağımızı da güzelce kavuruyoruz. Hadi başlayalım. En alta bir adet yufkamızı böyle açıyoruz. Diğer parçaları da yarım yarım ayırıp tepsiye dizip sosluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kalan sostan üzerine döküyoruz arkadaşlar. Evet, son olaraktan da bir şişe maden suyunu döküyoruz. Ve önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun.